Merhaba arkadaşlar. Final yayınları T Y T A Y T Matematik Soru Bankası'nda yirmi birinci testimizin soru çözümlerine başlıyoruz. Hemen birinci sorumuza geçelim. Birinci sorumuz bir bölü iki eksi bir bölü iki bölü bir bölü iki artı bir bölü iki çarpı bir bölü iki şeklinde. İlk kesir bir bölü ikiye dokunmuyoruz. Eksi çıkarma işlemi bir bölü iki. Buradaki bölme işlemini çarpmaya çevirebiliriz. Çarpı iki bölü bir. Sonra artı bir bölü iki çarpı bir bölü iki şeklinde olacaktır. Çarpma işlemlerini yaparken şuradaki ikiler sadeleşecek. Geriye ilk kesirimiz bir bölü iki. Daha sonra sadeleşmeden dolayı bir, bir kaldığı için bir çarpı birden bir, bir çarpı birden bölü bir. Arada çıkarma işlemi vardı. bir bölü iki ile bir bölü iki çarpılırken birler çarpılacak bir, ikiler çarpılacak dört. Arada toplama işlemi var. Payda eşitleme işlemi yapalım. Burayı iki ile, şurayı dört ile genişletelim. Ortak payda dört haline gelince bir ile ikinin çarpımından iki, bir ile dördün çarpımından dört ve buradaki bir kalacak. Çıkarma işlemi, toplama işlemi şeklinde. iki eksi dört artı birden sonuç eksi bir bölü dört şeklinde bulunabilir. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Kesirler arasında toplama ve çarpma işlemleri var ancak bu kesirlerin pay ve paydasında ondalık sayılar var. Dolayısıyla ilk kesirimizdeki ondalık kesirlere, ondalık sayılara bakalım. sıfır virgül sıfır dört bölü sıfır virgül sıfır on altı. Pay kısmında virgülün sağında iki basamak, payda kısmında virgülün sağında üç basamak var. Üçer basamak olmaları için bir tane sıfır ekleyip virgülleri ve soldaki sıfırları sildiğimizde burası kırk bölü on altıya dönüşür. sekize bölmeye çalıştığımızda beş bölü iki sonucunu elde edeceğiz. sekize böldük iki, sekize böldük beş. İlk kesrimizin değeri beş bölü iki çıkıyor. Şimdi ikinci kesrimize bakalım. O da sıfır tam onda yedi bölü bir tam onda dört. Virgülleri kaldırdığımızda virgülün sağında birer basamak olduğu için eşit sayılı basamak var. Virgülleri kaldırdığımızda yedi bölü on dört, yediye böldüğümüzde ise bir bölü iki sonucunu elde etmiş oluruz. Bu da ikinci kesrimizin sonucu. Üçüncü kesre baktığımızda sıfır tam onda üç bölü sıfır tam yüzde altı. Virgülün sağında iki, burada ise bir basamak var. Bir tane sıfır ekleyince ve virgülleri ve soldaki sıfırları sildiğimizde otuz bölü altı şeklinde bir sonuç elde ediyoruz. Bunun da sadeleşmiş hali beş olacaktır diyebiliriz. Şimdi buradaki işlemin sonucunu tek tek yazalım. Birinci kesirin sonucu beş bölü iki çıkmıştı. Artı ikinci kesirimizin sonucu bir bölü iki. Üçüncü kesirin sonucu da beş çıktı. Dolayısıyla birinci kesir beş bölü iki artı bir bölü iki ile beş çarpım halinde oldukları için beş bölü ikiye dönüşecekler. Paydalar eşit. iki. Paylar toplanacak. beş artı beşten on sadeleşmiş halde beştir diyebiliriz. C seçeneğinde olduğu gibi.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda negatif kuvvet kuralı var. Hemen onu kısaca hatırlayalım. X üzeri eksi n ifadesini bir bölü x üzeri n şeklinde yazabiliyor iken x bölü y üzeri eksi n şeklindeki ifadeleri ise y bölü x üzeri n şeklinde yazabilir hale geleceğiz. Daha sonra hemen şu işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Kesirin pay kısmında iki artı eksi bir bölü üçün eksi, iki, eksi üçüncü kuvveti var. Dolayısıyla biz bunu ters çevirdiğimizde eksi üç bölü bir yani eksi üç üzeri üçe dönüşmüş olacaktır. Payda kısmındaki iki üzeri eksi iki ifadesi de bir bölü iki üzeri ikiye dönüşür. Hemen düzenleme yapalım. iki, daha sonra eksi üçün üçüncü kuvveti eksi yirmi yedi. Arada toplama işlemi vardı. Artı eksi yana geldiği için burası iki eksi yirmi yediye dönüşecek. Payda kısmında ise bir bölü ikinin ikinci kuvveti var. Yani bir bölü dört sayısı oluşacak. iki eksi yirmi yedi yirmi beş olduğu gibi yazalım. Çünkü kesirin pay kısmını oluşturuyor. Payda kısmında dört, bir bölü dört ters çevirip çarptığımızda dört bölü bir olacaktır. biri yazmamıza gerek yok. dört çarpı yirmi beşten de sonuç yüz olur diyebiliriz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi kesrimizin pay kısmında sıfır tam onda dokuz artı iki tam onda altı, paydasında iki virgül yedi yani iki tam onda yedi çarpı on üzeri eksi bir artı sekiz çarpı on üzeri eksi iki şeklinde işlemlerimiz var, sayılarımız var. Bu kesirde hem payı hem paydayı aynı anda on üzeri iki ile çarptığımızı düşünelim. Çarpı on üzeri iki. Aynı sayıyla çarptığımız için zaten kesrin değeri bundan etkilenmeyecektir. Peki bunu neden yaptık? on üzeri iki sayısı aslında yüz sayısıdır. yüz sayısını iki virgül altı ile çarptığımda iki yüz altmış, sıfır virgül dokuz ile çarptığımda doksan. Yani kesrin payı doksan artı iki yüz altmışa dönüşmüş olur. Payda kısmında ise on üzeri ikiyi şununla çarpacak olursak burası iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi bir artı iki haline gelecek. Yani iki virgül yedi çarpı on üzeri bir on. Bu da direkt yirmi yedi sayısını oluşturacaktır. Payda kısmında ilk sayımız yirmi yedi, onu yazalım şuraya. Pay kısmındaki sayıları topladığımızda zaten üç yüz elli haline gelecekler. Bir de on üzeri ikiyi sekiz çarpı on üzeri eksi iki ile çarpacağız. Artı sekiz çarpı on üzeri eksi iki artı iki yani on üzeri sıfır. sekiz çarpı on üzeri sıfır, on üzeri sıfır bire eşit. sekiz çarpı birden sekiz olacak. Toplamları üç yüz elli bölü otuz beş, bu da direkt on sonucunu verecektir.
Beşinci sorumuz daha önce çözdüğümüz bir sorunun benzeri, önceki testlerde çözdüğümüz bir sorumuzun benzeri, adım adım işlem yapmaya çalışacağız. Birinci işlemimiz en dipteki kesirden başlayacak. bir eksi bir bölü dört. Bu kesirin sonucu üç bölü dörttür. Dolayısıyla işlemimiz dört artı dört bölü bir eksi bir bölü bir eksi bir bölü üç bölü dört şeklinde dönüşür diyebiliriz. Devam edelim işlemimize. Eşittir dört artı dört bölü bir eksi bir bölü bir eksi, şimdi olduğu gibi kalacak. Ters çevrilip çarpılacak. Dolayısıyla dört bölü üç haline gelecektir. Bir adım daha ilerleyecek olursak dört artı dört bölü bir eksi bir bölü bir eksi dört bölü üç. üç çarpı bir üç eksi dörtten eksi bir bölü üç haline gelecektir. Şimdi bir alt satıra geçelim. dört artı dört bölü bir. Sonrasında olduğu gibi kaldı. Ters çevrildi çarpılı hikayesini uygulayacak olursak burası üç bölü bire dönüşür. Tabi buradaki iki tane eksi yan yana geleceği için burası da artıya dönmüş olacaktır. Yani işlemimizin sonucu dört artı dört bölü bir artı üç dört. Bu da dört artı dört bölü dörtten bir, cevap beştir diyebiliriz. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Hemen işlemimize başlayalım. bir eksi kesir çizgisinde burada iki kare farkı özdeşliği var. Bunlardan birincisinde sıfır virgül sıfır beş eksi sıfır virgül sıfır bir çarpı ikinci parantezde ise sıfır virgül sıfır beş artı sıfır virgül sıfır bir şeklinde iki parantezin çarpımına dönüştürebiliyoruz. Payda kısmı zaten direkt toplama işlemi. Ve bu da sıfır virgül sıfır iki ile sıfır virgül sıfır biri topladığımızda sıfır virgül sıfır üçe dönüşmüş olacak. Bir de bölü sıfır virgül iki var. Bir alt satıra geçelim. bir eksi buradaki çıkarma işlemini yaptığımızda sıfır virgül sıfır dört. Buradaki toplama işlemini yaptığımızda ise çarpı, tabii arada çarpma işlemi var, sıfır virgül sıfır altı olacaktır. Bölü sıfır virgül sıfır üç. Daha sonra şuradaki sayıyı bu bölme işlemi olduğu için çarpı bir bölü sıfır virgül iki şeklinde yazalım. Şimdi işlemimiz şöyle ilerlesin. Burada çarpma işlemi olduğu için bu sayılardan sadece birini, örneğin şunu alıp şununla sadeleştirelim. E gördüğünüz gibi sıfır virgül sıfır altı sıfır virgül sıfır üçün tam olarak iki katıdır. Bu yüzden sadeleşirse bir, sadeleşirse ikidir diyebiliriz. Eşittir bir eksi sıfır virgül sıfır dört çarpı iki çarpı bir bölü sıfır virgül ikiye dönüşmüş olur.
Peki şu iki sayıyı birbirine çarptığımızda arada çarpma işlemi var. Çünkü işlem önceliğine göre onu yapmalıyız. bir eksi sıfır virgül sıfır sekiz sonra çarpı bir bölü sıfır virgül iki. Yani son düzeltmiş hali bir eksi sıfır virgül sıfır sekiz bölü sıfır virgül iki olur. Paydalarda, payda kısmındaki sıfır virgül ikide sağ tarafa bir tane sıfır yazacak olursak virgül sağ tarafında eşit sayıda basamak olsun diye. Ve sonra bunları silecek olursak işlemimiz bir eksi sekiz bölü yirmiye dönüşmüş olur. yirmi çarpı bir yirmi, yirmi eksi sekiz on iki, on iki bölü yirmi sonucunu elde etmiş olacağız. Tabii ikiye böldüğümüzde altı bölü on, ondalık şekilde yazmaya çalıştığımızda ise sıfır tam onda altı sonucunu E seçeneğinde görmüş olacağız. Yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Ee, kesrimizi ilk önce kendi içinde düzenlememiz gerekiyor ama işlem sırasını hiç bozmadan bir eksi kesir çizgisi pay kısmında bir eksi x bir bölü x bir eksi bir bölü x payda eşitleyecek olursak x eksi bir bölü x'e dönüşmüş olur. Payda kısmında ise önce şuradaki işlemi yapacağız. Bu da bir bölü x eksi bir çarpı bir x eksi bir. Bunun üzerine artı bir eklersek burası x bölü x eksi bire dönüşmüş olur. Eşittir bir eksi kesir çizgisi pay kısmında x eksi bir bölü x. Payda kısmında olduğu gibi kaldı. Ters çevrildi çarpıldı işlemini yapacak olursak x eksi bir bölü x şeklinde bir sonuçla karşılaşırız. Bunlar da birbirinin aynısı oldukları için sadeleşecekler. Cevabımız bir eksi bir dolayısıyla sıfırdır diyebiliriz. Tabi burada x sayısının mutlaka sıfırdan farklı olduğu bilgisinin, hatta x bire eşit değildir bilgisinin verilmesi gerekiyor. Bunun gibi durumların söylenmesi gereklidir. Çünkü tanımsız durumlar ortaya çıkabilir. Sekizinci sorumuzda e, parantezler arası toplama çıkarma işlemleri var ve parantezlerin içinde kesirler var. Dolayısıyla biz parantezlerin önünde sadece toplama çıkarma gibi işlemler varsa ve bunların içinde yine toplama çıkarma işlemleri varsa bütün parantezleri ortadan kaldırıp işaretleri de doğru bir şekilde dağıtıp işlem yapabiliriz. İlk parantezimizin önünde herhangi bir işaret yok. Bu yüzden olduğu gibi içerideki sayılar iki bölü üç artı bir bölü iki artı bir bölü altı şeklinde çıkarılırken ikinci parantezin önündeki eksi içeriye dağılacak tek tek.
Bu da eksi beş bölü altı eksi üç bölü iki eksi bir bölü üçü oluşturacak. Payda kısmında da aynı şeyi yapacağız. Payda kısmında birinci parantezin önünde herhangi bir işaret yok. Bu yüzden burası üç bölü dört artı bir bölü üç artı yedi bölü on iki. Eksi şunların üzerine dağılacak tek tek. O da eksi bir bölü üç, eksi eksiden artı bir bölü dört, daha sonra eksi bir bölü on iki dönüşmüş olur. Paydası aynı olanları kendi içinde işleme alacak olursak iki bölü üç eksi bir bölü üç, bir bölü üç olur. bir bölü iki eksi üç bölü iki eksi iki bölü iki olur. bir bölü altı eksi beş bölü altı, o da eksi dört bölü altı olur. Şimdi sadeleştirme işlemleri yapacağız biraz sonra. Ama önce paydayı da yazalım. üç bölü dört artı bir bölü dört. dört bölü dört olur. bir bölü üç eksi bir bölü üç, o da artı sıfır bölü üçe dönüşmüş olur. Yani sıfır olacak zaten. yedi bölü on iki eksi bir bölü on iki, bu da artı altı bölü on iki haline gelir. Şimdi yukarıdaki sayılarımızı bir toparlayalım. bir bölü üç eksi bir, daha sonra iki ve altı sadeleşince eksi iki bölü üç sonucu karşımıza çıkacak. Bölü payda kısmında dört bölü dört bir, sıfır bölü üç sıfır, altı bölü on iki sadeleşirse bir bölü iki olur. Paydalar eşit olduğu için bunları direkt kendi arasında işleme alabiliyoruz. O da eksi bir bölü üç eksi bir bölü payda kısmında bir artı bir bölü iki haline geldi. üç çarpı bir üç, eksi bir eksi üç daha eksi dört bölü üç olur iken payda kısmı iki çarpı birden iki, eksi artı birden üç bölü iki olacaktır. Pay kısmı olduğu gibi eksi dört bölü üç çarpı payda ters dönecek iki bölü üç, o da eksi sekiz bölü dokuz olur diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Dokuzuncu sorumuzda bir sıralama sorusu var. Bütün kesirlerin önü eksi. İlk önce bunlar pozitifmiş gibi düşünüp hareket edelim. iki bölü üç kesri, beş bölü yedi kesri ve beş bölü dokuz şeklinde kesirlerimiz var. Ee, büyüklük küçüklük sıralaması yaparken ben şöyle pratik bir yöntem kullanıyorum. Özellikle sayılar küçük ise iki çarpı yedi on dört, beş çarpı üç on beş, on beş on dörtten daha büyük olduğu için normal şartlarda on beşin bulunduğu taraf büyük sayı olacaktır. Ancak işaretten dolayı tam tersi küçük taraf haline gelecek. Burası A, burası B idi. Demek ki A sayısı B'den daha büyüktür şeklinde bir yorum yapabiliyoruz. Diğer kesir arasında yedi çarpı beş otuz beş, beş çarpı dokuz kırk beş. kırk beş daha büyüktür ama negatif olduğu için tam tersi daha küçük olacaktır. Bu yüzden de B'nin B'nin kimden? C'den daha küçük olması gerektiğini söyleyebileceğiz. En son A ve C arasında sıralama yapabilmek için iki bölü üç ile beş bölü dokuzu düşünelim. üç çarpı beş on beş, iki çarpı dokuz on sekiz, on sekiz büyük ama negatifini alacağımız için küçük taraf olacak. Bu da A'nın bulunduğu taraftı. Demek ki A C'den daha küçüktür. Demek ki C en büyük, daha sonra A ve son olarak B olur diyebiliriz. Bu da D seçeneğinde görünüyor. onuncu sorumuz sonsuza kadar ilerleyen bir durum var karşımızda. Bunları hatırlayacak olursak A artı B bölü A artı B bölü A artı B bölü nokta nokta şeklinde gidiyordu. Bunların genel şekilde sonuçlarını x dediğimizde tekrar etme durumu nerede başlıyorsa oradan kesip oraya da x deyip işlemi A artı B bölü x eşittir x şeklinde yazabiliyorduk. Burada ise bize işlemin sonucu verilmiştir. Tabi burada toplama ya da çıkarma olması çok önemli bir durum değildir. Hep aynı işlem tekrar etmesi yeterli. Sonucun üç olması o zaman bu parçanın da direkt üç sonucunu vermesini sağlayacak. Bu da beş eksi a bölü üç eşittir üç. Dolayısıyla a bölü üçün ikiye eşit olması, yani a sayısının altı olması yeterlidir diyeceğiz. on birinci sorumuzla devam edelim. on birinci sorumuzda bir bölü yedi artı iki bölü dokuz artı üç bölü on bir eşittir a olduğuna göre altı bölü yedi artı on altı bölü dokuz artı kırk bir bölü on bir ifadesinin a türünden değeri nedir? A cinsinden değeri nedir? Buna x diyelim. Şimdi a eşittir bir bölü yedi artı iki bölü dokuz artı üç bölü on bir şeklindeydi. Hemen altına x yazalım. X eşittir o da altı bölü yedi artı on altı bölü dokuz artı kırk bir bölü on bir şeklinde verilmiştir. Bunları her ikisini aynı anda alt alta yazıp toplarsak o zaman a ile x'in toplamı eşittir. bir bölü yedi artı altı bölü yediden yedi bölü yedi yani bir sonucunu verecektir. iki bölü dokuz artı on altı bölü dokuz on sekiz bölü dokuzdan iki sonucunu verecektir. üç bölü on bir artı kırk bir bölü on bir kırk dört bölü on birden bu da dört sonucu verecek. Toplamları yedi oluyor. A ile x'in toplamı yedi olduğuna göre x eşittir yedi eksi a diyebiliriz.
on ikinci sorumuzda x ve y pozitif tam sayılardır. bir bölü üç x eksi dört y artı bir sonra artı bir bölü üç y eksi dört x artı on beş eşittir bir şeklinde bir eşitlik verilmiş. Şimdi burada vurgu yapılmak istenen nokta muhtemelen bir bölü iki artı bir bölü iki işlemidir. Bunun da sonucu birdir diyebiliriz. Peki bu işlemi yapabilmek için birinci kesirimizin paydasının iki olması, yani üç x artı eksi dört y artı bir eşittir iki sonucunu vermesi. İkinci kesirin paydası üç y eksi dört x, bunun da e, artı on beş eşittir iki sonucunu vermesi gerekiyor. Bunları alt alta toplayacak olursak tabii biz kimi bulmak istiyoruz? Y'yi, x'leri yok edelim. O zaman birinci denklemi dört, birinci denklemi dört ile ikinci denklemi üç ile çarpıp bunları alt alta toplayacağız. Birinci denklemi dört ile çarptığımızda burası on iki x eksi on altı y artı dört eşittir dört çarpı ikiden sekiz. İkinci denklemi üç ile çarptığımızda üç çarpı üçten dokuz y, daha sonra üç çarpı dörtten eksi on iki x, üç çarpı on beşten artı kırk beş, üç çarpı ikiden artı altı eşittir altı sonucunu alabiliriz. Alt alta toplayalım. on iki x eksi on iki x gitti. Artı dokuz y eksi on altı y eksi yedi y olacak. Artı dört artı kırk beş artı kırk dokuz. sekiz artı altı o da eşittir on dört olur. Her şeyi yediye bölmeye çalışacak olursak, çünkü yedinin katı olarak görünüyor. O zaman eksi y artı yedi eşittir iki ve buradan da y sayısının beş olduğunu söyleyebilir hale geliyoruz. on üçüncü sorumuzda a bir bölü iki eksi bir bölü üç artı bir bölü dört eksi bir bölü beş şeklinde ilerleyen bir kesirimiz, kesir zinciri var. bir bölü yüzde duruyor. İkinci işlemimizde bu sefer bir bölü iki eksi iki bölü üç artı üç bölü dört eksi dört bölü beş şeklinde ilerleyen bir kesir zincirimiz var. Peki buradaki işlemimizde neler yapabiliriz? A türünden eşitlik kaçtır diye sormuş. Bunun sonucuna x diyelim. Acaba bu ikisini alt alta toplasak nasıl bir sonuç elde edebiliriz? bir bölü iki ile bir bölü ikiyi toplarsak bir. Daha sonra bir bölü üç ile iki bölü üç toplarsak bir. Ancak ikisinin de önü eksi olduğu için eksi bir. bir bölü dört artı üç bölü dört, üç, dört bölü dörtten artı bir. Eksi bir bölü beş, eksi dört bölü beş, eksi beş bölü beşten eksi bir şeklinde ilerlediğimizde eksi doksan bir bölü doksan dokuz, eksi doksan sekiz bölü doksan dokuzdan eksi bir.
Artı bir bölü yüz artı doksan dokuz bölü yüzden artı bir. Peki bu işlem sonucu neydi? A ile X'in toplamıydı. Dikkat edecek olursak payda kısmı, daha doğrusu pay kısmı bir, iki, üç, dört şeklinde gidiyor doksan dokuza kadar. Yani burada doksan dokuz adet sayımız var. Dolayısıyla önce artıyla başlayıp eksiyle devam ettiği için bu artılardan biri tek başına kalacak ve geriye kalan her şey ikili ikili gruplanınca sıfır, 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 sıfır sonuçlarını verecektir. Yani A ile X'in toplamı kırk dokuz tane sıfır artı bir tane bir. Yani bir ile eşittir. X o zaman bir eksi A sonucunu verir diyebiliriz. on dördüncü sorumuz bir sabit kesirden bahsedilmiş. Sabit kesirin değeri hiçbir şekilde değişmez. A'ya herhangi bir değer verdiğimizde değişmez. Bu yüzden şunu söylememiz gerekiyor. Eğer A diye bir değişken varsa ortalıkta A'nın katsayısı olan üç ile payda kısmında A'nın katsayısı olan K kendi arasında oranlandığında bulacağımız sonuç içinde A bulunmayan eksi altı ile içinde A bulunmayan artı ikinin oranına eşit olacaktır. Bu yüzden içler dışlar çarpımı yaptığımızda altı eşittir K çarpı eksi altı yani K eşittir eksi birdir diyebiliriz. on beşinci sorumuz kesir bir basit kesirdir. Şimdi basit kesirin durumunu hatırlamaya çalışalım. A bölü B şeklindeki kesirlerde eğer A sayısının mutlak değeri B sayısının mutlak değerinden her zaman küçük oluyor ise buna basit kesir diyebiliriz. Unutmayalım, mutlak değerce küçük olması gerekli. Şimdi bizim kesrimiz basit kesir olduğuna göre, tabi buradaki basit kesir pozitif bir basit kesir mi, negatif bir basit kesir mi ondan bahsedilmemiş. Bu yüzden üç sayısının mutlak değeri küçüktür x artı birin mutlak değeri şeklinde bir durumla karşılaşacağız. üç sayısının mutlak değeri zaten üç olarak çıkacaktır. Büyüktür x artı birin mutlak değeri. Şimdi x artı biri mutlak değerden kurtarır iken üç olduğu gibi kalır. X artı bir yine büyük tarafta kalırsa üç sayısının zıt işaretini diğer tarafa atalım. Ancak eksi üç sayısı aynı anda artı üçten daha büyük olamaz. Bunu bu yüzden iki ayrı bölüm şeklinde incelemek durumunda kalacağız. Soldaki bölümde üç küçüktür x artı bir. biri gönderdiğimiz zaman eşitsizliğin soluna iki küçüktür x'e dönüşür. X buradan bir pozitif sayıdır. Yani ikiden büyüktür. X yerine yazabilecek en büyük iki negatif tam sayı diyor. Demek ki burada o sayılar yok. İkinci bölüme bakacağız. O zaman da x artı bir küçüktür eksi üç olur. Dolayısıyla x küçüktür eksi dört. X'in yerine yazılabilecek ilk sayı eksi beş, ikinci sayı eksi altı. Bunların toplamları isteniyordu. O da eksi on birdir diyebiliriz.
on altıncı sorumuzda bu sefer tam tersi bir bileşik kesir bilgisi var. Hemen hatırlayalım. A bölü B şeklindeki kesirlerde eğer A sayısının mutlak değeri e, büyüktür eşittir B sayısının mutlak değeri oluyor ise buna bileşik kesir diyeceğiz. Tabii yine pozitif ya da negatif olup olmaması ile ilgili bilgi verilmediği için bu sefer şunu söylememiz gerekecek. Payda kısmındaki x eksi üç ya küçüktür ya da eşittir payda kısmındaki beşin mutlak değerine. beş pozitif bir sayı olduğu için direkt dışarıya beş küçüktür eşittir x eksi üçün mutlak değeri. Mutlak değerden kurtarmak için x eksi üç küçüktür eşittir beşin yanı sıra beşin zıt işareti eksi beşi de küçük tarafa atıyoruz aynı sembol ile. Burada x'in tek başına kalması için her tarafa üç ekleme işlemi yapacak olursak o zaman eksi iki küçüktür eşittir x, o da küçüktür eşittir sekize dönüşmüş olur. Hangi tam sayılar vardır? Bu arada pozitif negatif ayrım yapılmış mı? Hayır. O halde eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz gibi değerler var. Peki bu payda kısmında olduğu için x eksi üç sıfıra eşit olursa o zaman x eşittir üç değeri bizim için tehlikelidir. Bu yüzden üç sayısını buradan elememiz gerekli. Artı iki eksi ikiyi artı bir eksi biri nötrledikten sonra geriye kalanların toplamı dört, sekiz daha on iki, beş, yedi, on iki, yirmi dört, altı daha otuzdur diyebiliriz. yirmi birinci testimizin soru çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.